Şöyle alabilir miyiz? Yüzler
Alabiliriz tabii.
Abi senin önüne şey oluyor mu? Şuraya koysam. Evet.
Çok değerli basın mensupları, değerli çalışma arkadaşlarım, sevgili misafirlerimiz, hepiniz çok hoş geldiniz. Çok mutluyuz sizleri burada görmekten. Yalıkavak Marina olarak 2018 yılında değişen logomuz ve marinamızın ismiyle beraber It's All About You, yani burada her şey sizin için mottosuyla biz servis vermeye başladık. Ve o zamandan beri de her zaman hedefimiz, ulaşmaya çalıştığımız nokta marinacılık sektöründe Yalıkavak Marina olarak, şirket olarak en iyi hizmeti vermek ve servis kalitemizi her zaman en yukarıda tutmak. Bizim bu çabamızın ve verdiğimiz emeğin karşılığını da uluslararası anlamda marinacılık sektöründe görev yapan, bu sektörde verilen servis kalitesini değerlendiren The Yacht Harbor Association, yani Marinalar Birliği tarafından bu şekilde ödüllendirilmesi de bizler için çok çok büyük bir onur. Türkiye'deki bir marina olarak son 4 yılda 3 kez dünyanın en iyi marinası seçilmek, Süper Yat ve International Marina kategorisindeki farklı kategoride pek az marinanın yapabileceği bir başarı, ulaşabileceği bir nokta ve Türkiye'den bir marina olarak, Yalıkavak Marina olarak bu noktaya ulaşabilmek ve sektörümüzün zirvesinde Türkiye için lokomotif bir marina olarak faaliyet gösteriyor olmaktan çok çok mutluyuz. Bu sene ödül töreni aslında Southampton Boat Show'da yapıldı Eylül ayının sonunda. Ancak bizler bir başka fuarda olduğumuz için ödül törenine katılamadık. Ve ne mutlu bize ki bugün The Yacht Harbor Association Genel Müdürü Sayın Jonathan White ve Türkiye temsilcisi Sayın Murat Tuncer bizlerle beraber. Biz çeşitli denetlemeler ve farklı şeyler, konular kapsamında Murat Bey'le sık sık bir araya geliyoruz aynı sektörde olduğumuz için. Ancak Sayın Jonathan White'ı ilk defa marinamızda ağırlama onuruna ulaştık. Ve kendisi bu ziyaretinde de ödülümüzü, Southampton'da alamadığımız ödülü bize vermeyi uygun gördü. Sizlerin huzurunda da hem Murat Bey'e hem Sayın White'a çok çok teşekkür ediyorum ziyaretleri için. Şimdi ben sözü Sayın Jonathan White'a bırakıyorum. Daha sonra da Murat Bey'den de birkaç kelime alacağız. Yes, please.
Ben çevireceğim bu arada sizlere yardımcı olabilmek için.
Thank you, and thank you, Deniz. It's a pleasure to be here and to be here for this great celebration. I think firstly, what I would like to say, and I'll allow Deniz to translate in a moment, is that this journey for Yalıkavak Marina started 3 years ago when my colleague Murat assessed this marina against our 5 Gold Anchor Platinum accreditation. There is only a very small number of marinas in the world that have this accreditation. This is for the ultimate luxury marinas. And so firstly, congratulations goes to Deniz and the marina for achieving 5 Gold Anchor Platinum. So,
Öncelikle hepinize geldiğiniz için teşekkür ederim. Yalıkavak'ta bulunmak benim için büyük bir mutluluk. Benim bu ziyaretimin iki sebebi var. Bunlardan aslına bakarsanız bu yolculuk 3 sene önce başladı. 5 altın çıpa ödülüne ilave olarak platin çıpa derecesine, ki dünyada çok az marina bu ödülü alabildi, en yüksek kalite seviyesini gösteriyor. Bu değerlendirme ve denetlemeler için 3 yıl önce temsilcimiz Murat Bey Yalıkavak Marina'daydı ve denetlemelerden sonraki pandemi dönemine denk gelmişti bizim denetlememizde. Denetlemelerden sonra Türkiye'de ilk ve tek marina olarak Yalıkavak Marina bu platin anchor seviyesine çıkmaya hak kazandı ve dünyada sadece 10 marinada bu derece var. Akdeniz'de de 4 tane marinadan bir tanesiyiz.
thank you.
Evet.
So moving on to the Marina of the Year Awards. The Marina of the Year Awards have now been running for in excess of 10 years. And we have a number of different categories that we accredit against: coastal marinas, inland marinas, and luxury marinas, super yacht marinas. And this is a very well subscribed, lots of nominations for the Marina of the Year Awards. And it's extremely pleasing to see that we get a lot of votes for our 5 Gold Anchor Platinum marinas, because not only are they wonderful marinas, but also their customers are very proud of those marinas as well, and very proud to be customers of those marinas.
Marina of the Year ödülleri, yılın marinası ödülleriyle ilgili olarak da 10 yıldır düzenlenen bir oylama ve burada çeşitli kategoriler var. İç su marinaları, kıyı marinaları ki bu ikisi sadece İngiltere'deki marinaları kapsıyor. Onun dışında uluslararası anlamda da international, yani uluslararası marinalar ve süper yat marinaları olarak iki ayrı kategori daha var. Biz oylamaların sonuçlarını değerlendirdiğimizde platin derecesine sahip marinaların misafirlerinden çok yüksek oy aldığını görmekten çok mutluyuz. Bunun sebeplerinden bir tanesi verilen servis ve hizmet kalitesinin en üst seviyede olması, diğeri de misafirlerin ve müşterilerin marinalarıyla gurur duyuyor olması.
Thank you.
Evet.
Murat, did you want to say anything, or should I just carry on?
Well, when you're finished.
Okay, good. Thank you. Thank you. And so it was at Southampton Boat Show. I think Deniz has already referenced that. We had our award ceremony for the 2022 Marina of the Year. And my chairman, a man called Colin Watts, presented the awards. He's sorry he's not able to be here, but I'm very pleased to be here myself. And likewise, our sponsors, Towergate Insurance, were at that event as well and part of the ceremony. A key element to that ceremony for us is the Super Yacht Marina of the Year. And really, without further speeches, it gives me great pleasure to present the 2022 Super Yacht Marina of the Year to Yalıkavak Marina.
Thank you very much. Evet, az önce de söylediğim gibi Mr. White ödül töreninin bu sene Londra'da, Southampton'da, İngiltere'de yapılan Boat Show fuarında yapıldığını ve burada ödülünü kazanan marinaların ödüllerinin takdim edildiğini söyledi. Ancak maalesef biz bir başka organizasyon yüzünden, uluslararası organizasyon yüzünden katılamadık. Bu ziyareti sırasında da ödülü burada bizlere takdim etmekten çok mutlu olduğunu ve 2022 yılının yılın Süper Yat Marinası ödülünü Yalıkavak Marina'ya vermekten çok çok mutlu olduğunu belirttiler.
Congratulations.
Thank you very much. Thank you very much.
Well done. Well done. Well done indeed.
Thank you very much.
And this is for you.
Deniz Bey bekliyoruz. Buradayız Deniz Bey.
And this is for your the wall in your office.
Thank you very much. Thank you very much, sir.
<laughs>
Pardon, buradayız.
Come in a bit.
Teşekkürler. Murat Beyciğim, sizden de
Few words.
günün anlam ve önemini verin.
Hoş geldiniz. Hepinize çok teşekkür ederim geldiğiniz için. 13 yıldır ben bu görevdeyim. Yat Limanları Derneği'nin Yönetim Konseyi üyesi ve deniz aşırı denetçisi olarak atanmış bulunuyorum. Türkiye'deki 11 tane marinanın ve Kuzey Kıbrıs'taki bir marinanın denetimlerini dernek adına yapıyorum. 3 senede bir yaptığımız denetimlerle onların seviyelerini kontrol ediyoruz. Yalıkavak Marina Türkiye'deki en üst düzey marinalarımızdan bir tanesi ve uzun zamandır 5 altın çipayı muhafaza ediyordu. Bunu almak bir başarı, muhafaza edebilmek ve daha üstte yani platin derecesine kadar taşıyabilmek oldukça büyük bir başarı. Onun önemi daha evvel size hem Deniz Bey tarafından hem Mr. Jonathan White tarafından açıklandı. Dünyadaki 10 marinadan bir tanesi ve Türkiye'deki ilk marina olabilmek gerçekten çok önemli. Deniz Bey'i bu marinayı bu dereceye taşıyabilmiş olmasından dolayı tebrik ediyorum ve teşekkür ediyorum. Ayrıca 3. defa Yılın Marinası unvanını da alabilmesi ayrı bir başarıdır. O bakımdan da kendisini tekrar tebrik edip teşekkür ediyorum. Ne kadar gurur duysak azdır. Hepinize tekrar teşekkür ediyorum.
Çok teşekkürler Murat Bey. Değerli basın mensupları, bitirmeden önce son bir şey eklemek istiyorum. Biz Yılın Marinası ödülünü bizim misafirlerimizin ve tekne sahiplerimizin verdiği oylarla kazandık. Dolayısıyla bizim için çok çok önemli. Çünkü bence en doğru değerlendirmeyi yapan marinamızı kullanan misafirlerimiz ve müşterilerimiz. Ben hepinizin huzurunda marinamızın pandemi sürecinde dahi yatırımlarına devam eden marinamızın üst yönetimine ve çok sevgili çalışma arkadaşlarıma, mesai arkadaşlarıma teşekkür etmek istiyorum. Çünkü insanüstü bir gayret göstermeden maalesef bu tür başarılar elde edilmiyor. Hepinizin huzurunda bütün çalışma arkadaşlarımıza, Yalıkavak Marina personeline teşekkür ederim. Çok sağ olun tekrar geldiğiniz için.
Ben bir soru sormak isterim.
Tabii.
Özellikle Murat Bey'e. Kriter olarak birkaç tane bize örnek verebilir misiniz? Yani marinada ne olmalı da bu ödülü hak etmeli?
İşte yaklaşık böyle 30 sayfalık bir kitap. <laughs> Ama
Onun için
En önemlileri.
Murat Bey daha güzel ifade eder.
İçlerinden en önemlileri, en can alıcı.
Bu kadar kriteri iki cümlede özetlemek çok zor ama temizlik ve güvenlik Olmazsa olmaz kriterlerimizdir.
Çevreye saygı.
Tabii temizlik deyince çevreye saygı ve yeni bir Yat Limanları Derneği yeni bir uygulama da başlattı. Temiz marina kriterlerini geliştirdi ve bugün de bunun için tekrar buradayız. Mr. Jonathan White'la birlikte. Bu da gerçekleşiyor. Dediğim gibi tekrar temizlik ve güvenlik. Ve buradaki misafirlerin konforu. Bu konforu sağlamak çok önemli. Onlara bu duyguyu verebilmek, emin ellerde olduğu hissini verebilmek hepsi çok önemli.
Güvenlik.
Bunların hepsini de marina fazlasıyla sağlıyor.
Yani bir sayı var mı mesela işte 178 tane kriter mi? Yani öyle mi?
Hiç bu şekilde saymadım ama herhalde bir
Sayfa.
You know how many criteria do we have for Platin Anchor?
40 sayfa, 40 sayfa falan kriter.
And sorry, criteria.
Criteria?
89 different parameters.
89 tane farklı kriterya var ve hepsi için ayrı ayrı puanlama yapılıyor.
Yeah.
1'den 5'e kadar.
Her birini de bir paragraf olarak saymak lazım.
Evet. Ve totalde maksimum top puan 100 olarak değerlendiriliyor. 95 üzeri alan marinalar platine uygun görülüyor. Biz 97 puanla bu ödülü aldık. 85 ve üzeri yanlış hatırlamıyorsam da 5 altın çıpa alabiliyorlar.
5 altın çıpa ama platin tabii 90 üzeridir platin alabilmek.
Yani marinanın public, insanlara açık duş ve tuvaletlerindeki klima sistemine, müzik sistemine kadar kriterler.
Yani bu
Tebrik ederiz.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun geldiğiniz için.
Bir şey daha soracağım.
Tabii ki.
Bu Kırkpınar'da falan vardır ya. Bir de şimdi The Bodrum Cup'ta da aynı şey yaşandı. 3 defa üst üste alındığında işte regata ya da o altın kemer sürekli ömür boyu oranın olur. Böyle bir kriter.
Oylama yıllık yapıldığı için öyle bir şey yok ama sonuçta 10 yıldır süre gelen bir oylamada sizin 3 tane ödülünüzün olması ve bunun birbirini takip eden yıllarda olması zaten The Yacht Harbour Association'ın web sayfasında sürekli listeleniyor. Bunu sürekliliğini sağlamak zaten çok zor çünkü oylamayı bir kere kazanabilirsiniz, iki kere kazanabilirsiniz ama sürekli kalitenizi orada tutmak ve her sene üzerine bir şeyler koyarak ilerlemek asıl zor olan. Biz de onun için çalışıyoruz zaten. Çok teşekkür ediyorum herkese. Çok sağ olun. İyi eğlenceler.
Teşekkürler.
Thank you very much again.
Pleasure.
Bayağı da
Well done.
Murat abicim çok çok teşekkür ederim.
Denizciğim tekrar tebrik ediyorum.
Çok sağ olun.
Rica ederim, sağ olasın.
Çok teşekkürler.
bayağı da ağır.